Herkese merhaba. Bugün domateste koltuk alma yani budama nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Önce işlemi yapalım, sonra hangi domatese, neden, ne zaman yapılır ondan bahsedeceğim. Şöyle. Bu gördüğünüz dal gövde oluyor. Boydan boya olan gövde. Bunlar yan dallar. Şu gövde oluyor. Uzayıp giden. Bunlar yan dallar. Gövdenin yan dallarla birleştiği yerde küçük filizler oluyor. Bu şekilde. Şurada daha net gözüküyor. Burada bir V harfi var. Şöyle. Şu şekilde. Bir öne, bir arkaya oldu. Bir daha yapalım. Şöyle çiçeklere zarar vermeden göstermeye çalışıyorum. Gövde, gövdenin yan dalla birleştiği yerde filiz var. Sigara kullanıyorsanız ellerinizi yıkadıktan sonra bu işlemi yapın. Şurada bir tane var, onu da alalım. Öne, arkaya, hop. Burada sararmış bir yaprak var, onu da alıyorum. Bunlar ürettiklerinden çok, yani besin üretmek yerine daha çok tüketiyorlar. Hiç gerek yok. Bunları da koparıyoruz. Haftada bir kez kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Fazla büyümesine izin vermeyin. Koltuk alma işlemini tamamladım. Budamayı neden yapıyoruz? Ondan başlayayım hemen. Bitkiden iyi verim almak için yapılır. Bitki enerjisini kopardığınız filizlere vermek yerine meyvelere verir. Böylece daha lezzetli, daha olgun, daha çok meyve sebze olur. Sırık domateslere yapılır, oturak domateslere yapılmaz. Sabah erkenden ya da akşam üzeri yapılır. Yağmur yağdıktan sonra yapılmaz. Birkaç gün bitkinin kuruması beklenir, sonra yapılır. Genelde 30-40 santim olunca ilk çiçekler görüldüğünde filizler daha 4-5 santimken budamaya başlanır. O zaman filizler küçük oluyor. Budamada oluşabilecek yara daha çabuk kapanıyor. Aksi durumda filizler kalınlaşınca yapılırsa bu işlem hem hastalık riski artacak hem de bitkiden daha çok enerji almış olacak boş yere. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.